Ayrı ayrı değil yani. Bütün birlik beraberlikte yani iletişim sağlıyoruz birbirimize yani. Öyle hiç farklılık yok yani.
Bu sıkıntılar ne bileyim benim aklım almıyor. Biz burada o kadar tatlıyız, o kadar güzeliz ki yani. Sıkıntıların çekmesi bile yanlış bir şey yani. Ama bu sıkıntılar daha ileride daha da güzel değişecek, daha güzelleşecek. Daha birbirimize daha güzel kaynayacağız. Yani sıkıntılar bitecek, kalkacak. En kısa bir zamanda kalkar.
Bayramlarımız birbirimize eşit şekilde aynı, hiç farkı yok yani. Onların bayramı da aynı bizim bayram gibi kutlanıyor. Bizim bayramlarımız da aynı onların bayramı gibi kutlanıyor. Birbirimizle tokalaşıyoruz, kucaklaşıyoruz. Yani birbirimize hepimize kucağımızı açıyoruz yani. Ayrılım yok yani.
Harpte her şey olur oğlum. Harp bitti miydi her şey biter. Bunların bitmesi lazım. Bunların bitmesi lazım. Harp bitti miydi? Sulh olur. Sulh demek barış demektir. Barış oldu muydu her şey biter. Bu, daha doğrusu bunlar menfaat meselesi. Oğlum menfaat için yapıyorlar bunları. Sen ben yapmam. Affedersin büyükler yapıyor bunu. Menfaat çıkarsın diye. Yoksa bu memlekette ben 70 göbeğimi sayarım. 70 göbeğimi.
Türkiye hep sürprizler yaratan potansiyele sahip çünkü Türkiye'de olunca olmaz zannettiğiniz, varsayamadığınız bir sürü şeyin olmasını görüyorsunuz.
Olmaz deyip hiç ummadığımız şeyler şu 20. yüzyılın sonlarında ve 21. yüzyılda oldu. Neler oldu? Bir Sovyetler Birliği yıkıldı. Bunu kimse tahmin edemiyordu. Sovyetler Birliği dünyanın en büyük güçlerinden, iki gücünden birisiydi. Bir anda yerle bir oldu. Kim tahmin ederdi? Bunun gibi daha başka olaylar da var.
İnsanların yarattığı hiçbir şey imkansız değil. Ama doğanın yarattığı şey, yani doğadan geliyorsa imkansızlık, hemen çantanı al, kaçabildiğin kadar kaç hızlı. Çünkü <laughs> doğa başka bir kuvvet. Yani İmkansız doğanın tarafından yani ben inanmıyorum çünkü doğa o kadar büyük yürekli ki bize o kadar değer veriyor ki bu kadar saygısız olduğumuz halde gene de çiçekler, <laughs> yiyecekler çıkıyor. Yani insanların yarattığı her şeyi halledebiliriz. Yani imkansız diye bir şeye inanmıyorum ben.
İmkansız diye bir şeyin olduğunu hakikaten sanmıyorum. Çünkü birçok imkansız gözüken şey bizim ona bakış tarzımızdan ötürü imkansız gözükür. Zihniyetimiz o olayın gerçekleşmesini imkansız kılar. Ve biz onu öyle algıladığımız için de biz onu hakikaten imkansız sanarız. Oysa eğer bakış tarzımızı değiştirebilirsek ve hele bunu birlikte yapabilirsek o zaman o imkansız denen şeylerin çok çok kolay olduğunu bir sürü örnekle kanıtlamak mümkün.
Bugün dünyaya bir insan daha doğdu. Bir umut daha var.
Hey insan, bugün bir umut daha var. Geç kalmayalım.
Dünyaya geldik bir kere, geri gitsen neye yarar bu negatif düşüncelerle? Dünyaya geldik bir kere, geri gitsen neye yarar bu negatif düşüncelerle? Cennet cehennem karışır, orada da rahat yoksa vallahi yandık bizler heyecan. İşte sana bir dünya hey, temizle kendini burada, dünyamız cennet olur insan. Gelin gelin insanlar ey, bırakalım kavgaları, mutluluklar örnek olsun ya. Gelin gelin insanlar ey, bırakalım kavgaları, mutluluklar örnek olsun ya. Birbirine saygı göster, birbirini kabul etsen, sevmesen de sen be hey insan. İnsan dininle doğmaz can, insan ırkınla doğmaz can, doğmak suç mudur be hey insan?